Evet sevgili interneti fakir, gönlü zengin takipçilerim. Ben YouTuber'ınız Jonathan. Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz.
Bana silah geliyor, silah.
Biz buradayız.
Ver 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 ver.
Beynimin tamamını kullanarak mükemmel bir pusu kurdum. Evet, onları becerdim Tanrım.
Cevap var.
Nazara mı geldik dersin?
İyi misin dayı?
<laughs> Nasıl becerdim onları ama?
Sakin ol lan baba. Çıkarsana baba kafanı.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Bir bitmediniz amına.
Arkadaşlar bu hareketleri düşmanın gururunu incitmek için mecburi savaş zamanları yapmak zorundayım. Yoksa hiç hoşlanmam böyle tuhaf hareketlerden.
Bu lavuk kim amına koyuyor?
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor.
Bismillah, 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 bismillah.
Spiderman.
Allah'ım oradalar.
Ya hak!
Evet, onları becerdim.
Oralar.
Oh, çok güzel oldu.
Çık önümden!
Yarışmacımız gayet güzel gidiyor. Kendisi gayet gay gay
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme tebarek esmek tella ceddük cela ila la gayruk.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi.
elli kuruş versene.
Beynimin tamamını kullanarak mükemmel bir pusu kurdum.
Hoş geldiniz.
Biz buradayız.
Yeter yeter.
Al bismillah.
Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Pislik yapacağım. Yapma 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 yapma.
Bana silah geliyor, silah.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Dur kaçma lan! Kaçma! Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadı.
Allah vefat edenlere uzun ömür ver.
Bana silah hele abi, silah.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün.
Bana silah hele abi, silah.
Bu değil. Bu değil.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya.
Ben bir arıyım. Ben bir arıyım.
Allah'ım beni kör et, kör!
Bir baktım kendi arabam üzerime geliver. Aman tanrım dedim.
Piu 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 piu.
Pislik yapacağım.
Lan şimdi oraya mı çıktı?
Aa, Sinan abi. Sinan abi.
Lan bu bana benziyor oğlum.
Bir dakika. Ee, aa.
Bana benzetmiş kendini bu.
Tabii.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. onuncu yıl Gazi koşusu.
Ya hak!
Allah'ım oradalar. Oradalar! Gelin gelin!
Şuna bak şuna şuna. Fako beri bak beri beri.
Suratını ırzını sikeyim senin. Kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimizin.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Allah'ım oradalar. Oradalar! Gelin gelin!
Bu kaba sakal ve Nihal için.
Cevaba bak bak ya.
Erkek adama otuz mermi yeter amına. otuz mermiyle ben otuz kişi öldürürüm.